Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte hileli oyun indirmenin en kolay yolunu sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, Google'a girip Happy Mod APK yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra aramaya bastıktan sonrasında Happy Mod 2.2 için Android and Up Down'dan indiriyorsunuz. En son versiyon. Yani bu. Buna basıyorsunuz. Sonra tekrar indire bastıktan sonra kendiliğinden iniyor zaten. İndir diyoruz çünkü bende olduğu için tekrar indirdim. Sonra buradan böyle basıp üstten basıp sonra yükleye de basabiliyorsunuz. Yüklensin şimdi bir dakika. Yüklendikten sonra şuradan Happy Mod'a basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan oyuna giriyorsunuz, uygulamaya giriyorsunuz. Uygulamadan mesela istediğiniz bir oyun, mesela Dream League Soccer mesela arıyorsunuz buradan. Dream League Soccer niye çıkmadı? Mesela diyelim Dream League Soccer 2017. Aa, Dream League Soccer çıkmadı ya. Bir dakika, başka oyun açalım. Mesela benim konuşan Tom. Mesela bu mutlu hali değişiklikler diye gösteriliyor yani. Hileli hali değişiklikler diye gösteriliyor. Orijinal hali de zaten orijinal hali diye gösteriliyor. Hile falan olmuyor. Kesinlikle orijinal halini indireceğiniz zaman veya mutlu halini indireceğiniz zaman karıştırmayınız. Karıştırırsanız yanlış şeyi indirirsiniz. Sonra da sinirlenip uygulamayı silersiniz aynı benim gibi. Evet, uygulamamız böyle arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
I wish to stop.